İşte paralize olmuş olan arıyı dışarıya çıkarmaya çalışıyor kovandan. Bakalım başarabilecekler mi? Bir izleyelim. Bakalım neler yapabilecekler. Burada uçuş ağzından onu çıkarmaya çalışıyorlar. Şu anda paralize olmuş olan arıyı çıkarttılar. İçeride istemiyorlar. Dışarıya çıkarttılar. İkinci denememizde de yine onun için artık sonun geldiğini kendisine bildirdiler arkadaşlar. Mucizevi olan arılarımızın bir mucizesine daha hep beraber, sizlerle beraber tanık olduk. Şimdi de onu bir daha içeriye gelmek istiyor mu diye gözetliyorlar. Ama bu paralize olmuş olan arımızın artık kanatları da onlarla uğraşmaktan kanatları da eski hakimiyetini kaybetmiş ve onun için artık kaçınılmaz son başladı. Tabii hepimiz çok özledik kış ayı, artık yılbaşına birkaç gün kaldı. Arılarımız artık kovanlarının içindeler. Bugün Giresun'da on derece, on bir derece gibi bir sıcaklık var ve e, arılarımızı bakamıyoruz, besleyemiyoruz. Şöyle ilginç bir görüntüyle karşılaştık. E, paralize olmuş bir arımızla karşılaştık. Bu arımız maalesef bugün bir ara açan güneşe aldandı, dışarıya çıktı ve o güneşle beraber vücut ısısını koruyamadığı için sert bir hava var bugün Giresun'da. O havayla beraber e, artık yani bir anda vücudu felç geçirdi diyebiliriz. Bu felcin sonucunda şu anda arılıkta onun için yapabileceğimiz çok bir şey yok. Ee, zaten kovan içindeki işçiler ve tarlacılar dışarıya çıkmayan, çıkmamayı akıl eden diğer arılar Biz onu az önce deneysel amaçlı içeriye şu hemen bir santim gördüğünüz uçuş deliğinden içeriye atmaya çalıştığımızda inanılmaz bir içeride bir e, durum var arkadaşlar. Paralize olmuş olan arıyı içeriye almıyorlar. Onu yabancı olarak kabul ediyorlar ya da artık işlerine gelmeyeceğini düşünüyorlar. Herhangi bir sebeple işte gördüğünüz gibi bir tanesi yine kontrol etmek için dışarı çıktı. Muhtemelen genç arılardan biri. Şimdi bu arımızın muhtemelen yaşı da var tabii. Yaşı da olduğu için yaşı da olduğu için tabii onu az önce saydığım sebepten ötürü içeriye almadılar. Soğuk havalar. Soğuk havalarda tabii hepimiz özledik. Ama açamıyoruz. Besleme yapamıyoruz. Şöyle yukarıdan olsun bir bakayım diyemiyoruz. E, dememek de lazım zaten. Ara ara esen rüzgarla beraber eğer e, dere kenarı gibi bir yerdeyseniz bu çok daha e, kuvvetli olabiliyor. Daha serin olabiliyor. E, kovan içi sıcaklığını kaybedebiliriz. Kaybetmeyelim. Sabredelim. Şunun şurasında bir, bir buçuk ay gibi bir <coughs> vaktimiz kaldı. Tabii bizim buralar için konuşuyorum. Ondan sonra zaten ortalama olarak Ocak ayının sonunda bizim e, ana arılarımız burada zaten yeniden yumurta e, sayısını arttırmaya başlıyorlar. Yumurta atımını hızlandırmaya başlıyorlar. Böyle bir örnek yakaladık bugün arkadaşlar. Bunu göstermek istedim sizlere. Hep beraber paylaşalım dedik. Ee, umarım faydalı olur. Sizin de bu durumla alakalı bildiğiniz e, paylaşımlar yapabileceğiniz şeyler varsa bu videonun altına bekleyelim arkadaşlar. Ne diyorduk biz? Beraber öğreniyoruz. Hep beraber öğreniyoruz. Hadi bakalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hava güzelliği yakalayabilirsek e, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.